Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Aile Yılı'nın son ayında önemli bir konut müjdesi açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi beş yılını Aile Yılı ilan etmesiyle birlikte Gaziantep Büyükşehir Belediyesi aile kurumunu güçlendirmeye yönelik çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Bu kapsamda Kuzeyşehir ve Güneyşehir'de Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki olan Gazi Konut tarafından geliştirilen projelerde aynı hanede en az dört ve üzeri çocuğu bulunan ailelere yönelik yeni bir uygulama başlatıldı. Belirlenen kriterleri sağlayan ve daha önce ev sahibi olmayan vatandaşlar çekilişsiz ve kurasız şekilde ev sahibi olabilecek. Başvuru süreci ve şartlara ilişkin detaylar ilerleyen günlerde Gazi Konut'un resmi web sitesiyle başvuru ofisleri üzerinden duyurulacak. Konu hakkında resmi sosyal medya hesaplarında açıklama yapan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Aile Yılı'nın en büyük müjdelerinden birisini açıkladığını ifade ederek, şu an Gazi Konut her altı ayda bir bin konutu ailelerimize teslim ediyor. Tabii şimdiden önemli şey evlat, çocuk. Bizim için çok kıymetli. Bugün bir müjdeyi daha vermek için huzurlarınızdayım. En az dört çocuğu olan ailelerimize biz Gazi Konut'tan kurasız ev verme sözü veriyoruz. Nasıl yapacağız başkanım diyeceksiniz. Aynı hanede en az dört çocuğu olan kişiler Gazi Konut'a başvuracak. Gazi Konut'ta talep edenlerin hepsine kuraya girmeden Kuzeyşehir'de ve Güneyşehir'de evlerini teslim edeceğiz. Aile yılında müjdelerimiz devam edecek diye konuştu.